Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Ameli tefsir derslerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bugünkü dersimizde Maun suresinin dördüncü ayetini işleme gayretinde bulunacağız. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bizlere yetimlerin hor görüldüğü, miskinlerin doyurulmadığı bir toplumdan bahsetmişti. Topluma bir kaos, bir kriz hakim bu ayet-i kerimelerin geliş sürecine göre. Ayet-i kerimelerin dalgaları dalgaları bizzat aşar şekilde bize geldiğini gördüğümüz zaman e, bakarız ki toplumda bir kaos var, toplumda bir kriz var. Ama bu krizin faturası kime kesilecek? Şimdi Allah Azze ve Celle bize bundan bahsedecek. Fevailun lil musallin. Namaz kılanlara yazıklar olsun. Allah Azze ve Celle faturayı namaz kılanlara kesiyor. Çünkü burada namaz kılanlar suçlu ya da namaz kılanlar azarlanmayı hak ediyor diyelim. Neden? Çünkü eğer ki bir toplumda yetimler hor görülür, e, miskinlere, fakirlere yardım etmeye dair bir teşvik söz konusu değilse, namaz toplumsal olarak insanlığın önünü açma seviyesine ulaşmamış demektir. Dolayısıyla biz namazı normalde ne diyebiliyoruz? İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Yani fuhşiyattan, münkerden, büyük ve küçük günahtan geri duracaktı, geri bırakacaktı, geri tutacaktı bizi. Ama öyle olmuyor. Daha ötesine gidip kibrin, mala tapmanın, cimriliğin kol gezdiği bir toplumdan bahseder oldu Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla namaz bizi kötülükten alıkoyacaktı. Toplumdaki kaosu, yaşanan krizi gidermeye yönelik adımlar attıracaktı. Kötülükten iyiliğe yönlendirecekti. Nimet anında kibirden, yokluk anında da Allah Teala'ya ümit kesmekten bizzat alıkoyacaktı. Ama öyle olmadı. Artık yetimler hor görülür ve bizzat miskinler, fakirler de kendi haline ne halleri varsa görsün tarzında insanın nefsi hastalıklarla boy ölçüşmesine e, sebebiyet verdi artık kılınan namazlar. Tabi Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de daima bir namazın nasıl kılınması gerektiğinden bize bahseder. Ama bu sefer Allah Azze ve Celle tam tersten bize bir beyanatta bulunacak. Bir namaz nasıl kılınmaz? Bir namaz nasıl bizzat Allah Teala'ya sunulmaz? Dolayısıyla bunu anlatmaya başlarken bizzat Allah Azze ve Celle feveylun diyerek, yazıklar olsun o namaz kılanlara diyerek yürekleri titreten bir tarzda bürünüyor Allah Azze ve Celle.
Tabi Allame Razi'nin dediği gibi sanki Allah Azze ve Celle yetimler ve miskinlerden bahsettikten sonra bu namaz kılanlar ne yapıyorlar diye bir soru geldi de onu, o durumu söyleyen Allah Azze ve Celle namaz kılanlara da yazıklar olsun. Normalde onlar toplumu yönlendirecekti şeklinde sanki bir diyalog geçiyor. O diyalog bizzat Allah Azze ve Celle bize bunu hissettiriyor. Feveylun diyerek buradaki fa takibiye ifade eder arkadaşlar. Normaldeki buradaki fa takibiye ifade eder. Ne demek takibiye? Hemen peşinden gelme. Mesela cae Zeydun fe Amrun dediğin zaman Zeyd ve hemen akabinden Amr geldi dersiniz. Dolayısıyla burada da ne var? Yaşanan bir kaos var ve hemen gözler namaz kılanlara dikiliyor. Sanki bir idari birim veya efendime söyleyeyim bir e, alanda sorumlu olan kimseye bir o alanda sorun olduğu anda direkt gözlerin ona çevrilmesi gibi hemen açıklama yapması istenir. Dolayısıyla her yerde bu böyleyken dünyevi anlamda da bu böyledir. Bu yüzden câe zeydun fe amrun gibi feveylun lil musallin. Bunlar bunlar yaşanıyor bu dünyada. Nerede o zaman o namaz kılanlar? Yazıklar olsun o namaz kılanlara şeklinde açıklaması bekleniyor namaz kılanlardan. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bizlere gerçekten çok muazzam bir tüyleri diken diken edecek tarzda bir konuşma, bir hitap e, ediyor. Tabi burada arkadaşlar şuna da dikkatlerinizi celbederim. Allah Azze ve Celle burada musallin diyor. Mukimi salate demiyor arkadaşlar. Mukimine salate, mukimine salate demiyor. Neden? Çünkü zaten mukimine salate deseydi, mukimine salate deseydi, e, bizzat Allah Azze ve Celle'nin zaten namazını ikame ettiğimiz için böyle bir azarlamaya ihtiyaç olmazdı zaten. O yüzden lil musallin diyor. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bir önceki ayette de söylediğimiz gibi her zaman bir adım ötede yaşamamız gerekiyor İslam'ı. Bu yüzden de Allah Azze ve Celle burada bir ötede yaşayamayan kulların ara ara düşmüş olduğu e, girdaplardan bahsetti Allah Azze ve Celle adeta. Normalde namazı ikame etmek önemli. Namaz kılmak zaten farz ama ikame etmek bizi asıl koruyan unsur. Ama işte biz farzla yetinir de sünnetleri, edepleri, müstahapları yerine getirmez isek o zaman e, toplumda yaşanan ve bize de şahsi olarak e, dokunacak olan sorunlarla baş başa kalma tehlikesiyle karşı karşıyayız. Karşı karşıyayız. Peki O zaman bu ayetle amel etmek istiyorsak ne yapmamız lazım? Namaz kılan bir e, toplum isek, toplumda yaşanan olaylara, efendime söyleyeyim yaşanan haksızlıklara, zulümlere, adaletsizliklere, hırsızlıklara, arsızlıklara, namussuzluklara, şerefsizliklere, efendime söyleyeyim utanmazlıklara, aklınıza her ne türden e, fahşa vel münker diyor ya, yani büyük veya küçük günah geliyorsa, insanın elinden, dilinden, gözünden, her ne uzvundan olursa olsun yaşanabilecek bir kaos, kriz, günah, onların her birine dair teyakkuzda olmamız lazım. Çünkü feveylün lil musallin, her an açıklama yapmak zorunda kalabilecek bir konumdayız. Ve kezalike cealnakum ummeten vasatan bu demek. Size orta ümmet kıldık. Yani ne demek? Merkez ümmet sizsiniz. Dünya sizin şeklinize göre şekillenecek. O yüzden baktığınız zaman dünya üzerinde Müslümanlar sağlamsa dünya üzerinde bir refah var. Kafir devletteyken bile. Niye? Çünkü insanların mazlumun, mazlum insanların bizzat müracaat edebileceği bir devlet söz konusu, bir toplum, bir medeniyet söz konusu. O yüzden kafir bile kolay kolay zulmünü yapamaz. Ama Müslümanlar sağlam değilse günümüzdeki son iki yüz yılda gördüğünüz gibi gavur istediği yerde at koşturur, istediği yeri sömürür, istediği yeri istismar eder konuma gelir. Dolayısıyla genel anlamda dünya coğrafyasında ne vardır? Nasıl ki İslam ümmeti merkezde ise bir toplumda, her bölgede, ilde, ilçede, köyde, her nerede insanların yaşamış olduğu birim olursa olsun namaz kılanların durumuna göre şekillenir her şey. Tabiat kanunu gibi bir şeydir bu. Tabiat kanunu gibi bir şeydir. Namaz kılanların durumuna göre o toplum refaha, huzura kavuşur, saadete kavuşur veya namaz kılanların durumuna göre kaos, kriz oraya hakim olur arkadaşlar. Dolayısıyla bizim dikkat etmemiz gereken nokta burası inşallah. Eğer buraya dikkat edersek e, biiznillah sıkıntı yaşamayız. Peki, velhamdülillahi rabbil alemin cümleten. Esselamu aleyküm.